Herkese selamlar. Şimdi motorla düşük süratte hakimiyetimizi geliştirmek için pratik yapacağız. Temel bazı metrajlar var. O kukalarla birlikte şimdi kendimize boş bir alanda parkur bulduk. Bunu yaparken tabii ki de deneyimli olan bir arkadaşımdan da yardım alarak yapıyorum. Neden yardım yapıyorum? Çünkü şöyle bir şey var. Oldu, düştük. Biz sakatlandık. Tabii bunları yaparken gene full ekipman. Yani ben pantolon, ayakkabı, mont, kask, eldiven hepsini birlikte yapıyorum. Şimdi kukalarla birlikte şimdi parkuru kuracağız. O parkurdan böyle metrajlar var zaten standart. YouTube'da şeyleri var mı bilmiyorum ama internetin birçok yerinde bunlar çıkıyor. Şimdi parkuru biz metreyle kuracağız. Ondan sonra da pratik yapmaya başlayacağız. Evet, bakın şimdi şu ağacın yaklaşık 3-4 metre ilerisinden başlayan bir slalom parkuru yaptık. Her biri 8 metre uzunluğunda. Burası bizim bitişimiz olacak. Burada da kare yapacağımız yer var. Şöyle slalomla geliyoruz. İkisinin arası 8 metre, her kuka arası. En başa mavi koyduk gene ki mavi başlangıcımız olsun. Ağacın o tarafa doğru. Bakın şurada görüyorsunuz. Sonra böyle geliyoruz slalomla. Geliyoruz. Bu mavi taraf tam 6 metrenin ortası. Orada engel kaç yapacağız. Ondan sonrasında yavaş sürüşle beraber yürüme hızında başlayacağımız parkur başlıyor şu dörtlü. Şimdi onun parkurunun ilerisini yapacağız. Şimdi parkuru kurduk. Önden bir deneyeceğiz. Aklımıza çalışacaklarımızı yapmaya çalışacağız. Ondan sonra değişiklik yapacaksak onları yapacağız. Ona göre sonrasında beraber çalışıyor olacağız. Dediğim gibi burada yani deneyimli arkadaşlarınızla bu işi yaparsanız sizler için çok daha rahat olur. Evet, şimdi parkura başlıyoruz. Önden parkurun bitişinden çıkış yapıp dönüp şuradan hızlanıp yolumuzu bitirip ondan sonra mavi kukanın oradan bir iki tane deneme, değiştireceğimiz yer varsa onlara bakacağız. Buralarda tabii biraz motora da alışıyoruz. Her ne kadar motorunuz iyi de olsa motorun tepkilerine alışmak, etmek, o yüzden önden bir şey lazım. Pratik lazım. Yavaş sürüşte yapıyor olsanız bunları yapın. Evet, şimdi parkura başlıyor. Yavaş sürüşle yürüme hızında.
Bu yürüme hızı 5 kilometreyi geçmeden ön fren, arka fren, debriyaj kombinasyonuyla yapıyoruz. Ondan sonra 6 metrelik bu şeyin içerisinde gene yürüme hızında bir kare çalışması var. Yetmediği yerde gaza biraz yüklenebilirsiniz. Ama hep kontrollü, ayağınız arka fren ve ön frende olması lazım. Evet, bazen taşabiliyor. Şimdi yürüme hızı ile başlangıç mavi kukadan itibaren 5 kilometre hızı geçmeden arka fren, ön fren, debriyaj kombinasyonuyla birlikte yürüyüş hızında gidiyoruz. Bu altınızdaki motor ne olursa olsun onun gücünü kontrol etmeyle alakalı bir şey.
Yukarı yapmaya çalışacağım.
Şimdi kareye giriş. 6 metrekare. Özellikle ortayı belirttik. Çünkü diğer parkurlarda başka çalışma yaparken de orada işte ani fren, engel kaçış kullanabilmek için veya kendimize bir kerterez noktası alabilmek için her seferinde geçtikten sonra bir sonraki kukaya bakıyoruz. Dönüyoruz içinde taşırmadan. Sonrasında da çıkış gene yavaş sürüşle devam ediyoruz ve parkurdan çıkmış oluyoruz. Şimdi gene hızımızı alıyoruz. İsterseniz burada vitesi 2'ye atabilirsiniz. Biraz hızlanıp, çünkü motor da kendinden hız istiyor. Veya yok 1'de devam edeceğim diyorsanız da devam edebilirsiniz. Evet, şimdi hızlanıp ani fren, engel kaçış, durup tekrar yapmak. Evet, gene parkuru bitirdi. Bu diğer bir çalışma. Yani kukalarınız varsa binlerce çalışma yapabilirsiniz. Kendi parkurunuzu kendiniz kurabilirsiniz. Biz böyle bir çalışma için yaptık. Şimdi de slalom çalışması. Her bir kuka arası 8 metre olarak yaptık. Burada yavaş olarak giriyoruz öncesinde. Bu sıkışık trafikte kullanabileceğimiz bir teknik. Yavaş yavaş arabaların arasından geçmek için.
Şimdi tekrardan bir 6 metrekare içerisinde bir dönüş. Burada sağ tarafla yaparken biraz daha zorlanabilirsiniz. Ama çalıştıkça o da olacak. Çünkü sağ tarafta gaz olduğu için biraz zorlanma olabilir. Şimdi yine yürüme hızında 4,5 metreden aralardan geçip bu da bir nevi aslında slalom sayılabilir. Ve parkur bitiyor. Şimdi biraz daha hızlı. Şimdi ani fren hızlanacak ve durduk. Ve karenin etrafında sabit hızla dönmek için de bir antrenman yapabilirsiniz. Bu size geniş virajlar, uzun virajlarda avantaj sağlar.
Evet, şimdi bugünlük çalışmamızı bitirdik. Yani yapabildiğimiz kadarını yaptık aslında. Yaklaşık bir 2,5 saat kadar yaptığımız birçok şeyi yaptık. Umarım size de faydalı olur. Kapalı alanda lütfen deneyin. Hakimiyetiniz artsın.
Tekerinize taş değmesin. Kazasız belasız motorunuza çok güzel günler geçirin. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Abone olun, like atın. Varsa yorumlarınız onları da yazın. Ben profesyonel biri değilim. Ben motoruma hakimiyetimi arttırmaya çalışıyorum. Bunlar eğitim amaçlı değil. Tamamıyla pratik. Pratik yapalım. Görüşürüz.